Merhaba sevgili yaylar, yaydaşlarım, ben Ayşe Abla. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söylüyor. Sevgili yaylar, bir kafa karışıklığı, bir duygusal iniş çıkış, artık böyle kendi içinde kurduğun bir mahkeme, kendinle baş başa kalmak, yalnız kalmak isteyebilirsin. Bu haftaya biraz buruk ve duygusal başlamış olabilirsin. Ne yaşadım, ne yaşayacağım, ee, sürpriz olaylar, sürpriz gelişmeler biraz canını sıkabilir ve hastalık böyle seni alt etmiş olabilir. Benim gibi çocuklar çok hastayım. İçinde böyle zaman zaman hani kalbindeki odaları açıp o seni üzen, geçmişinde kalmış bazı anıları gözlemek, izlemek ve tekrar böyle o yarayı kapatmak isteyebilirsin. Sevgili yay, <coughs> pardon çocuklar, arınma dönemindesin. Güneşin tepende, girdiğin her yerde ışığınla fark edileceğin, saygınlığının artacağı bir süreçtesin. Parasal konularla ilgili biraz tıkanıklık olabilir. Bir unutulmuş borç, bir dava biraz canını sıkabilir ve e, güvendiğin insanlardan yediğin böyle ihanet seni biraz üzebilir ama her şeye karşı yine güçlü olacağın, kupanı elinde tutacağın ve hallettim diyeceğin bir süreçtesin. Aşırı derecede negatif enerji almış olabilirsin. Büyü etkisi, nazar etkisi, işlerini e, kesmeye, makaslamaya çalışan insanlar olabilir. Yine yay tahtındasın, yine gücündesin. Sen Allah'a sığındıkça, ilahi adaletin gücüne inandıkça çok şeyin üstesinden geleceğinden emin ol. Hakkın olanı alacağın, sürpriz paraların geleceği bir dönemdesin. Ailenle, çocuklarınla vakit geçirebilir. Zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsin. Hızla gelen haberler ve hızla gelen bir yardım adaletin kılıcının elinde olmasını sağlayacak. Bu hafta dediğim gibi özellikle haftaya biraz yorgun, biraz enerji düşüklüğüyle başlamış olsan da artık ayıklayacağın e, ve bu olur, bu olmaz diyeceğin, kendine yeni bir yol, yeni bir sistem oluşturacağın bir hafta. İşte burada da hem aslanın ağzındaki ekmeği alıp hem de parasal konularda güçleneceğin bir dönemdesin. Sürpriz para akışları, yaptığın işteki yükselmelerin ve kader çarkının seni alıp güzel bir yere koyması sürprizlerle gelecek.
Yakın çevrenden, ailenden bir erkek, eşin olabilir, oğlun olabilir, kardeşin olabilir, bir kazancı ve bu kazancın haberiyle birlikte bir deniz aşırı yola gitmek durumunda kalabilirsiniz. Planların var, dileklerin ve niyetlerin var. Evet, seni karamsarlığa sokan haberlerin var. Tedirgin olmuşsun ama risk almaktan korkma. Çok şeyi belki geride bıraktın. Çok kısmeti teptin. Biraz minnettar, ya istemiyorum, ben kendi halimde hallederim diye düşündün ama işte bazen yardım almanın da gerekliliğini anlayacaksın. Aşk hayatınla ilgili gelişecek sürprizler, hayatına girecek birisi, yeni bir başlangıç gündeme gelebilir. Söz, nişan, evlilik bu günlerde gündeme gelecek. Evet, bir ev değişikliği var. Evinle ilgili değişikliğin olacak. Kutlamalarınız var. Büyük bir kutlama. Hafta sonu bir zaferiniz olacak. Darıda kalmış ve artık böyle ne yapacağını bilemez bir haldeyken çok güzel bir e, kısmet, nasip haberi gelecek. Bir davan varsa bu konuda uzman biriyle yapacağım bir konuşmayla sıkıntını gidereceksin. <clears throat> Bu da sana kutlama olarak yansıyacak. Evet, sabrının karşılığını alacaksın. Maddi manevi kazançların olacak. Kendi işindeysen işinin kralı, kraliçesi olabilirsin. Stres, gerginlik dediğim gibi üzerindeki negatif enerjiden kaynaklı. Bol bol dua et, Ayetel Kürsi oku, Allah'a sığın. Bacak ağrılarına dikkat et, gribal enfeksiyonlara dikkat et. Özellikle dikkat edin. Üçüncü haftadayım. Geçmiyor çocuklar. Gerçekten tam iyileştim diyorsun. Tekrar böyle yıkıyor. Allah herkesi korusun. Bir depresyon modunda olanlar var. Bir böyle, evet, bir ayrılık ve bir özlem böyle yakıp kavuruyor. Sürpriz, bir gidenin geri dönmesi, asla gelmez aramaz dediğin insanın seni araması. Bu da senin başarın olacak. Hangi işe adım atıyorsan savaşarak, mücadele ederek, işte sırtındaki yüklerden de kurtularak başarının kapılarını açıyorsun ve bu da sana olumlu yansıyacak inşallah. <coughs> Bu hafta dediğim gibi gribal enfeksiyonlar, eklem ağrıları ve dişle ilgili problemler olabilir. Bir sınavın varsa e, onun başarısını alacaksın. Yeni bir e, haberin, kredi işi, işte bir iş başlangıcı, olumlu haberler gelecek. Bu da seni mutlu edecek. Sadece enerjini yoğunlaştır, hedeflerinden emin ol, planlı hareket et, gerisini de Allah'a bırak diyorum. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımıza su ve mama desteğinden kaçınmayalım. İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Havalar çok soğuk. Lütfen akşamları en azından apartmanın kapısını açık bırakın. Sabaha kadar o masumlar o sıcakta ısınsınlar. Size hiçbir zararları olmaz. Bir merdiven altına girseler yine yeter. Onları korumak bizim vazifemiz. Allah'ın emaneti, unutmayalım. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgi dolu, bolluk dolu, mutluluk dolu, sağlık dolu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.